Emlakçılara sorulan en tehlikeli soru. Benim dairem veya dükkanım kaç para yapar? Bana bir fiyat ver der. Emlakçı da ne yapsın? Bu daireyi veya dükkanı satış işi kaçmasın diye mümkün olduğunca yüksek bir fiyat verir. Bakın belki de gizli enflasyon burada da vardır diye düşünüyorum. Gizli enflasyon sebeplerinden biri de bu olabilir. Evet, yüksek fiyat verdiği zaman doğal olarak ne olacak? Gerçek bir fiyatlama yapılmadığı için bu malı satamayacak. Sen de döneceksin, arayacaksın kardeşim. Benim malımı niye satamadın? Ne oldu? Hani ben bir an evvel satarım diyordun. Ucuz fiyat verse yok ya bu emlakçı bir şeyden anladığı yok. Falancanın dairesini daha fazla fiyata satıyorlar. Sen benim malımı kötülüyorsun kardeşim diyor. Dolayısıyla iki ucu pis değneğe benziyor emlakçılara sorulan bu soru.